Evet, when şartı ile tuple pattern'ı kullanırken de gene birebir aynı mantık. İlgili kıyaslamadan, yani is operatöründen önce when şartını kullanabilirsiniz. Ya da bir önceki derste gösterdiğimiz gibi değişken tanımlayarak aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Gelin şimdi bunu deneyelim. Ee, burada bir when tanımlamak istiyorsam aynen bu şekilde when'i tanımlayıp ilgili şartımı buraya yazabilirim. Bakın sonuç olarak geriye boolean döndürdüğü sürece hem bunun hem de şunun doğrulanmasını ister. Burada eşitlik true ve şurası da true ise buradaki e, şartımız, buradaki ifademiz tetiklenecektir. Burası geçerli olacaktır. Yok eğer e, değişken tanımlayarak bu işi yaparsak. Şimdi arkadaşlar değişken tanımlarken artık tuple'ın tipi e, iki tane bir, birden fazla değişkenin bir araya gelmesinden oluştuğu için bunun ortak bir türü yok. Muadil olarak bu e, bir tuple olduğu için ortak bir türle karşılanmıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada biz direkt bir var diyerek var dedikten sonra örneğin x diyoruz. When diyoruz ve x nokta, bakın S bir S iki değişkenlerin isimlerini direkt bana getiriyor. Şuradaki tuple'ın içerisindeki değişkenlere erişmemi sağlıyor. Hani diyordum ya, buradaki değişken şuradaki değerimizi yakalıyor. Onun üzerine biz şart uygulayabiliyoruz. Örneğin S bir arkadaşlar e, mod ikisi bire eşit olan veya işte S ikinin e, on olduğu durumlarda buradaki değeri tetikle diyebiliyorsunuz. Yani görüldüğü üzere bir değişken atadım. Değişkeni atadıktan sonra şartımı uygulayabildim. Kalıp hep aynı. Bu kalıbı zaten göre göre ezberlemiş olacaksınız. Ee, tek dikkat edilmesi gereken, buradaki tür tek olmadığı için bunu karşılayabilecek bir türümüz yok. Haliyle buradaki x'in türü ne olmuş oldu? Bak iki tane int'e karşılık gelen tuple oldu. Onun için burada var kullanmanız gerekecektir sevgili arkadaşlar.